Neredeyiz bugün? Tabii ki Ali Kayası'ndayız. Güzel, harika bir yerdeyiz. Gel bakalım şu bir gösterelim Ali Kayası'nı, cam terası. Gel. Buradan itibaren komple bir çek böyle. Gel bakalım şu harika manzarayı bir göster. Karşı dağlar yerden ne kadar yüksek olduğunu gel. Gel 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 gel. Aşağı doğru kamerayı bir tut şöyle. Şu manzaraya bir bakın. Şu yüksekliğe bir bakın. Bayağı bir yüksek. Bu arada sallanıyor. Yükseklik korkusu olanlar bayağı korkabilir. Gel bakalım, gel oradan bir de şu manzarayı bir göster. Gel yaklaş. Şöyle göster. Gel bakalım, takip et. Gel. Gel göster şöyle bir. Bak ne kadar güzel. Ne kadar güzel değil mi? Bence harika. Güzel. Gelip görmeniz gereken bir yer burası. Kayseri yolu üzerinde Menzelet Piknik Alanı yolu üzerinden Ali Kayası diye tabelası var. Hemen ne yapıyoruz? Dürbünle bakıyoruz. Buradan bir bakalım dürbünle.
Aha gördüm ben daha. Daha eski.
Evet, paramızı hemen attık. Bir bakalım dürbünle şöyle. Evet. Güzel bir manzara gözüküyor buradan. Dürbünle biraz daha yaklaşıyor baktığınız yerler buradan. Bir de buradan manzarasını bir göster şöyle. Ya süresi bitti.
Lan şuradan bağır da şu karşı dağ duysun.
Bakın burada da sosyal tesisi var hemen burada, lokantası falan. Araçlar hemen önüne kadar geliyor. Ne? Evet, harika bir yürüyüş yolu da var böyle ağaçların altından falan. Göster karşı manzarayı da bir. Gel yürümeye devam. Bu da araç otopark yeri. Yürüyüş yolu bu şekilde. Ali Kayası'na gelmek için Kayseri yolu Menzelet Piknik Alanı yolu üzerinde levhası var. Oradan itibaren sola dönüş yapıyoruz. Direkt buraya kadar geliyor. Yolları asfalt, hiçbir sıkıntısı yok. Gayet güzel. Doğa severler için tavsiye ediyoruz. Hoşçakalın, iyi günler.